S M yirmi üç için beta'da olsa ilk taktik videosuyla beraberiz arkadaşlar. Yine harika bir taktik göstereceğim size. Bütün oyunlarda işleyen bir taktik. dört iki dört değil. Aklınıza direkt o gelecek. dört iki dört değil ama futbolda en garanti sistemlerden bir tanesi. Bende de çok güzel işledi. Yenilmezlik taktiği olarak yazmadım ama e, şu an yenilmez gidiyorum. Sezonu tamamlamadığım için, beta sürümü olduğu için, hızlı ilerleyemediğim için şu an işinize yarayabileceğini düşündüğüm için sadece bu taktiği yapmak istedim. Yorumlarda çünkü taktik istediniz. Telegram'da taktik istediniz. O yüzden böyle bir taktik yaptım. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Discord'da e, özellikle Sesli de orada arkadaşlar. S M yirmi üç, S M yirmi iki vesaire Rebirth'ler vesaire oluyor. Turnuva şeklinde gayet güzel etkinlikler yapıyor. E, Fatihler sağ olsun, moderatörler, ben yetişemediğim zaman. Buralara da katılıp e, bizimle beraber eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Taktiğe de şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar e, dediğim bazı detaylar var. Her zaman ne diyorum, işte hızlı oyuncular alın. Kalecinizde bile hız olsun. Yan toplarda vesaire etkili oluyor. Bu taktikte yine bunları size kanıtlamış oldum. Onun dışında e, bazı oyuncular overall'i yüksek, bazıları düşük ama düşük overall'li oyuncular daha verimli oluyor. Bunu burada test ettim. Size nasıl e, göstereceğim, onları da anlatacağım. Hangi tür oyuncular nasıl daha çok verimli oluyor e, vesaire. Ne rolde oyuncu oynatıyorsanız, mesela geniş forvetse geniş forvet, e, çift yönlü orta sahaysa çift yönlü, stoperse stoper, hedef forvetse hedef. Oyuncunun orada profilinde tercih ettiği rolde ya da oyun yapısı da e, o rolde olacak. Çift yönlü oynatıyorsan çift yönlü olacak. Oyun kurucuysa oyun kurucu vesaire. Bunlara dikkat edeceğiz. Fizikli oyunculara dikkat edeceğiz. Her türlü başarı geliyor. Benim bu sistemle siz kendiniz oynayarak, mesela benim kanatlarda örnek veriyorum, oynattığım oyuncuları siz geniş forvete çevirip daha verim alırsınız ya da geniş forveti kanada, forvette ben hedefse siz genel yapıp kendiniz de üzerinde çalışıp e, doğru oyuncuları bulup başarılı olabilirsiniz. Şimdilik umarım bu taktik işinize yarar. Hadi geçelim. Öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Önce bir ne yaptığıma bakayım. Hemen şöyle gelelim. Ligde on haftayı geride bıraktık. sekiz galibiyet, iki beraberlik, namağlup şekilde zirvedeyiz. on sekiz gol atıp bir gol yemişiz. on maçta bir gol yemek çok ciddi başarı. on yedi averajda da en yüksek averaja sahip takımımız. on sekiz gol, e, orta seviye gol atmışız. Hatta e, ilk dördün içindeyiz. En çok gol atanlarda. beş puan fark atmışız Galatasaray'a. Fenerbahçe'ye altı puan fark atmışız. E, şöyle bir aldığımız skorlara bakalım.
Ee, şuradan şöyle hazırlık maçlarını falan saymıyorum. Ee, daha o zaman takımı tam oturtmadık ama burada forvetim Diego Costa'ydı arkadaşlar bu çoğunda ve yenildim. E, berabere kaldım vesaire. Ligin ilk maçıyla beraber e, şu an göstereceğim e, sisteme döndüm. Burada da bakın Ümraniye üç sıfır, İstanbulspor iki sıfır, Beşiktaş üç sıfır, Konya beraberlik kendi evimde, deplasmanda Trabzon üç sıfır, Antalya içeride berabere, Kayseri üç sıfır, Hatay galibiyeti, Karagümrük galibiyeti, Antep galibiyeti şeklinde ilerledik arkadaşlar. Taktiği hemen şöyle bir açayım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar taktiğim dört üç üç B diye geçiyor ya da e, defansif orta sahalı dört üç üç diye geçer. Dörtlü savunma, bir defansif, iki tane merkez orta saha, iki tane geniş oynayan kanat ve bir tane forvetimiz var arkadaşlar. Oyuncu yapılarını vesaire inceleyeceğim ama öncesinde e, beklediğiniz roller ve talimatlar vereyim önce. Libero kaleci, arka kanat, arka kanat, stoper, stoper, top kazanan orta saha, oyun kurucu, oyun kurucu. Bakın merkezde çift oyun kurucu ve bir tane arkadan da top kazanan orta saha. Geniş forvet, geniş forvet ve hedef oyuncu şeklinde yaptım. Ee, kendinizin bir şeyler katacağı dediğim mesela buraları kanat oynayarak kanat özellikle oyuncu getirip buraya da genel forvet ya da bitirici de yapabilirsiniz. Belki o şekilde daha da iyisini yapabilirsiniz benden. Ee, ama bu taktiklerin üzerinde çalışmanız gerekiyor. Şöyle e, rollere bakalım arkadaşlar. Zaten ta-, e, talimatlara. Daha dar oynuyoruz. Mantalitemiz normal, tempo normal, yaratıcılık normal. Bakın üçü de normal, sadece oyun alanını daraltıyoruz. Daha dar oynuyoruz. Hücuma geldiğimizde paslarda karışık. Her iki kanattan kaleyi gördüğünde vur diyoruz forvet oyuncularına. Oyunu geniş alana yaymada karışık e, diyoruz. E, hücum talimatlarımız bu şekilde karışık. İki kanat kaleyi gördüğünde vur karışık. Savunmaya geldiğimiz zaman arkadaşlar tam saha pres yapıyoruz. Sert savunma çizgimiz normal. Önde oluşturmuyoruz zaten, merkezimiz kalabalık. Normal e, yapıyoruz. Savunmamızı bu şekilde zaten görüyorsunuz. Sadece bir tane gol yiyebildim. Peki arkadaşlar e, dikkat etmemiz gereken nedir? Mesela bakın Diego Costa yetmiş dokuzluk profili çok süper. Bakın görüyorsunuz bir golcü için muazzam bir profil. Güç var, hız var, hava topu var, bitiricilik var, hareketlenme var, kontroller var, soğukkanlılık var.
Ama Makeda'yı forvet atınca daha verim aldım. Ki ondan daha düşük, bakın bitiricilik, hareketlenme vesaire. Fizik olarak biraz ona yakın ama onun dışında mesela Costa e, daha kaliteli ama Makeda'dan daha iyi verim aldım. Mesela burada Aribi çok e, güzel profil, her iki yanında kullanıyor ama biz orada ne yaptık? Sırf geniş forvet olsun diye illa e, Enguete ile anlaştık. Oraya geniş forvet rolünde geniş forvet, hangi rolde oyuncu oynatıyorsanız o rolde oyuncu almanız gerekiyor. Jesse zaten buradaydı. Jesse ile oynadım. Gerçi Jesse'den çok verim almadım. Örnek veriyorum bakın. Şu e, Zayt bakın yetmiş üçlük Zayt burada oynayabiliyor ve gelişmiş oyun kurucu rolünde ama e, yetmiş üçlük Zayt'in gelişmiş oyun kurucu olması, şu oyuncunun da oyun kurucu olması çok etkiliyor. Lowry ile daha çok verim aldım. E, ilk başta e, Zayt'le oynamıştım hazırlık maçlarını. Sonra Lowry'e döndüm ve Lowry'den daha iyi verim aldım. Dikkat ederseniz Lowry'de de hız var. Diğer nitelikleri gayet düşük. yirmi beş yaşında. Ama Lowry ilk on birimde verim aldım ki şöyle e, istatistiklerden de göstereyim. on maçın onunda ilk on bir oynamış Lowry. Diğer yandan yine Clement. Clement yine oyunu kurucu. Yine hızı ile ön planda. Yine diğer nitelikleri fena değil. Mesela Amadou. Top kazanan orta saha oynatıyorum. Top kazanan orta saha ile oynuyorum. Fizik olarak bakın hız vesaire güzel, dayanıklı gücü var. Nitelikleri gayet e, mevki özelliklerine dikkat ederek aldım. Yine beklerime bakın. Hız, güç vesaire var. E, bek oyuncum Cristante çok iyiydi. on maçta e, dört defa maçın adamı seçilmiş. dokuz yirmi ortalaması var. Muazzam. Fiziğinden dolayı öyle. Diğer tarafta ise bakın Trauco var. Trauco'da müthiş performans, hızı var. Dayanıklı var. Bekli olması gereken tekniği fena değil. İstatistiklere baktığım zaman on maçta da bir kere maçın adamı seçilmiş. dokuz nokta on ortalamayla oynamış. Bunlar çok iyi performanslar ki bakın stoperimde mesela. Hız, güç, hava kabiliyeti görüyorsunuz. Markaj, top kapma, pozisyon alma ve kontroller oldukça iyi durumda. Bu oyuncudan da iyi performans aldım. Goller, asistler vesaire. Kalecim Şüküfet. Diyeceksiniz ki kalecide hız ne işe yarar? Yan toplarda vesaire oldukça işe yarıyor. Zaten görüyorsunuz sadece bir gol yemesi, e, yemesinde etkisi var. Tabii ki sadece hızla olmuyor bu iş ama yan toplarda vesaire de e, çabuk yerden kalkması falan, yatıp kalkması vesaire etkiliyor. Bu yüzden de gördüğünüz gibi Şüküfet e, gayet ideal, güzel bir kaleci. Sadece bir gol yedi. dokuz maç gol yemedi.
Şöyle baktığım zaman sistem böyle arkadaşlar. Vallahi taktik gibi taktik oldu arkadaşlar. Başarı garantili bu taktik. Ee, rahat başarılı olursunuz. Yeter ki doğru uygulayın. Doğru oyuncuları bulabilin. Bazen profiller çok iyi, performanslar düşük oluyor. O yüzden dediğim gibi doğru oyuncularla, doğru profillerle bu iş olur. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler demeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.